Merhaba sevgili izleyenler, H S T V'ye hoş geldiniz. Arnavutköy Hadımköy'deyiz. Arnavutköy Hadımköy'de ikinci. Abdülhamit zamanında yapılmış olan askeri hastanesinin bugün açılışı vardı. İsmi de değişti. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan bugün buradaydı. Açılış gerçekleştirdi. Buranın ismi Doktor Niyazi Kurtulmuş oldu, bu hastanenin ismi. Şimdi hastanemizin başhekimiyle hastaneyle ilgili biraz teknik bilgi almış olacağız. Açılış yapıldı. Açılış sonrası yakalamış olduk. Hocamızla konuşmuş olacağız sevgili izleyenler. Merhabalar.
Merhaba. Ben Yedikule Göğüs Hastalıkları Hastanesi Başhekimi Profesör Doktor Sedat Altın. Ee, bu hastane e, Sayın Cumhurbaşkanımızın tensipleriyle Yedikule Göğüs Hastalıkları Hastanesi'ne bağlandı. E, ve yüz yataklı, altmış tane yoğun bakım yatağı olabilen, e, alt katı acil ve polikliniklerin olduğu, üst katı da yataklı servis olarak dizayn edildi. Hastanemizde yine Cumhurbaşkanımızın e, emirleriyle bir e, M R cihazı, bir de tomografi cihazı e, alındı. E, faaliyete başlayacak. E, sonuç itibariyle e, özellikle Hadımköy'ün bir ihtiyacının, bu bölgedeki özellikle iş sahalarının fazlalığı nedeniyle gündüz nüfusunun yüz yüz elli bin civarında olduğu bu e, bölgemizin bir hastaneye kavuşturulması tabii ki hepimizi mutlu etti. E, bizler e, Yedikule Göğüs Hastalıkları Hastanesi çalışanlar olarak buraya destek veriyoruz. E, bir e, başhekim muavinimiz burada e, gündüz şartlarında bulunacak. Nöbetçi ekibimiz bulunacak ve e, tüm hastane hizmetlerini bu e, halkımız ücretsiz olarak hastanemizden alacaklar. E, tabii önemli olan e, şudur, bu metruk haldeki binanın e, uzun senelerdir kullanılmadığından dolayı Sayın Cumhurbaşkanımızın emirleriyle e, aslına uygun olarak bir hastaneye dönüştürülmesi ve e, bu hizmetin de e, bizlere tevdi edilmesi bizim için büyük bir onurdur. Ee, Allah'ın izniyle e, hekim arkadaşlarımız, hemşire arkadaşlarımız yaklaşık altmış civarında sağlık çalışanımızla e, bu hastanemizde halkımıza hizmet etmekten gurur duyuyoruz.
Sadece göğüsle ilgili mi hastalıklara?
Şimdi göğüs hastalıkları yatan e, kısım olacak ama diğer branşlar özellikle dahiliye, çocuk, e, cerrahi ve kadın doğumda e, poliklinik bazında alt kattaki poliklinik odalarımızda hizmet verecekler. Acilimiz yirmi dört saat hizmet verecek. Yani bir bakıma hem göğüs hastalıklı hem de diğer branşlardaki hekim arkadaşlarımız da bölge halkının ihtiyacını karşılamaya çalışacağız.
Toplam kaç tane doktor burada görev yapmış olacak?
Şimdi şu anda ilk başlangıçta on iki hekim, uzman hekimimiz çalışacak. Ayrıca da gece nöbet ekibi olarak da pratisyen arkadaşlarımız onlar da nöbete götürecekler. Ama sonuç itibariyle yine Göğüs Hastalıkları Hastanesi'nde çalışan profesör, doçent, klinik şefi hocalarımız da buraya destek verecekler.
Burada şu an anladığım kadarıyla göğüs hastalıklarıyla ilgili birim var. Evet. Çocuk hastalıkları bölümü var. Kadın doğumu olacak galiba burada.
Onlar poliklinik bazında ama yataklı kurum sadece göğüs hastalıkları, yani koah, pnömoni, ondan sonra hastaların özellikle akciğer kanseri gibi, e, zatürre gibi hastalıklar e, yatırılarak üst katta e, ki odalarımızda hepsi iki kişilik ve tek kişilik odalar e, gayet güzel e, teşrif edildi. Ve bu şekilde e, halkımıza bu yataklı tedavi hizmetini de göğüs hastalıkları açısından vermiş olacağız bu bölgeye.
Harika bir hastane. Aslında daha önce biz buranın geçmişini de biliyoruz. Ee, rahmetli ikinci. Abdülhamit Han zamanında yapılmış olan bu askeri hastane daha önce defalarca da haber yapmıştık. İşte metruk durumdaydı. Çok kötü bir pozisyondaydı. Burada işte bali içen, e, diğer e, kötü maddeleri kullanan gençler, insanlar vardı.
Evet.
Sonrasında Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatıyla kırk beş gün. E,
Evet, çok kısa bir sürede kırk beş günde e, bu hale getirildi. beş yüz kişi geceli gündüzü çalışmak suretiyle bütün e, teknik ekip e, gerçekten e, büyük emek sarf etti ve e, bu hale güzel e, kullanılabilir e, bir hale getirildi. E, o yüzden de e, kendimizi şanslı hissediyoruz. Tabii işte dediğim gibi Sayın Cumhurbaşkanı'nın talimatları ve e, direktifleri, emirleri çerçevesinde.
çok teşekkür ediyoruz size, başarılar diliyoruz. Hayırlı olsun, Allah kolaylıklar versin.
Teşekkür ederim. İnşallah hepimiz için hayırlı olsun.
Biz biraz bahçeyi gezmiş olacağız. Çünkü harika bir yer. Yani çok müthiş tarihi kokan bir yer.
Tabii göğüs hastaları için ideal bir yer. Çünkü onların daha uzun süre yattıklarını biliyorsunuz. İlaveten bu bahçenin de oksijen açısından daha zengin olması itibariyle de e, özellikle göğüs hastalıkları hastalarımızın e, rahat edeceği bir mekan oldu.
Şu an yani hasta geldiğini varsayarsak hemen hizmet verir mi?
Şimdi önce acil ve e, poliklinik hizmetleri başlayacak. Ayın on beşinden sonra da yatan, e, yataklı kurum olarak üst kat e, hizmet açılacak.
Çok teşekkür ediyoruz. Hayırlı olsun. Allah kolaylıklar versin. Çok teşekkürler. Sevgili izleyenler, Arnavutköy, Hadımköy, iki, rahmetli ikinci. Abdülhamit, Abdülhamit Han Hazretleri döneminde yapılmış olan askeri hastanenin bahçesinde bulunuyoruz. Ee, başhekimle konuşmuş olduk. Hastanenin ismi değişmiş oldu. Doktor e, Doktor İsmail Niyazi Kurtulmuş oldu bu hastanenin ismi. Harika bir yer, tarih kokan bir yer. Biz sevgili e, kameramanım bu arada Ali Rıza Bey'le beraber gezmiş olacağız, bahçeyi gezmiş olacağız. kırk beş gün gibi bir süre içerisinde burayı toparladılar. Çimlenmeler yapılmış, düzenleme yapılmış, çevre düzenlemesi yapılmış. Hatta e, burada alanlar var, oturulacak bile alanlar bulunuyor. Orayı da görüyoruz. Az önce ben içeri, yayın yapmadan önce ben içeri girdim, içeri gezmiş oldum. İnanılmaz güzel bir yer. Harika bir yer olmuş. Arnavutköy'de böyle bir yerin açılması hem bizi sevindirdi hem Arnavutköy halkını. Bu sadece Arnavutköy'e hizmet verecek olan bir hastane değil. Tüm İstanbul'a hizmet verebilecek, Trakya bölgesine hizmet verebilecek bir hastane aslında. Burada altmışın üzerinde personel hizmet vermiş olacak. yüz yataklı bir hastane sevgili izleyenler.
E, Doktor Niyazi Kurtulmuş Hastanesi göz hastalıkları bölümünde hizmet vermiş olacak. Çocuk e, hastalıkları bölümüne hizmet vermiş olacak. Kadın doğum alanında da hizmetler vermiş olacak ve acil servisi var. yedi yirmi dört hizmet vermiş olacak sevgili izleyenler. Bugün Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan buradaydı. E, şu an e, teknik malzemeler toplanıyor. Kamyonlara doldurulup gönderilmiş olacak. Bugün Cumhurbaşkanı Erdoğan ve Sağlık Bakanımız e, Sayın e, Fahrettin Koca buradaydılar. Arnavutköy Belediye Başkanımız, Arnavutköy İlçe Başkanımız, AK Parti İlçe Başkanımız ve AK Parti e, üst kurmayları burada bulunuyorlardı. Birçok e, kişi burada bulundular ve açılışı gerçekleşti. Cumhurbaşkanı Erdoğan şurada açılış konuşmasını ve açılış kurdelesini gerçekleştirdiler. Şimdi hazırlıklar yapıldı, toplandılar. Teknik ekip e, toplanıp şimdi gitmiş oluyor. Biz de e, hastanenin bahçesinde biraz gezelim dedik. Neler yapılmış, neler yapılmamış onu bir görmüş olacağız. Burası böyle çok metruk bir yerdi aslında bu hastane. <clears throat> Atıl bir vaziyetteydi. kırk beş gün, tam kırk beş gün içerisinde burası toparlandı ve düzene sokulmuş oldu sevgili izleyenler. Biraz hastaneyle ilgili konuştuktan sonra şimdi tüm dünyada sevgili izleyenler biliyorsunuz Amerika'da yüz, yüz üç milyon şu an e, bu koronavirüs rahatsızlığından, hastalığından dolayı, salgınından dolayı hayatını kaybetti. Türkiye'de şu an dört binin üzerinde e, hayatını kaybeden kişi var. Bunu biliyoruz. E, bir milyonun üzerinde test sayısı yap, daha doğrusu iki milyonun üzerinde iki milyon e, üç binin üzerinde test yapılmış oldu e, Türkiye'de. Ve şu an e, ciddi anlamda iyileşmeler var. Türkiye normalleşmeye giriyor. bir Haziran itibariyle Türkiye normalleşme sürecini başlatmış oluyor. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan açıklamalarını yaptı ve İçişleri Bakanı Sayın Süleyman Soylu seksen bir ilin valisine e, genelge göndermiş oldu ve tüm Türkiye genelinde seyahat kısıtlamaları kaldırılmış oluyor. E, insanlar artık normal, normale dönmüş olacaklar sevgili izleyenler. Ve bu süreç içerisinde tabii e, AK Parti'nin yapmış olduğu, hükümetin yapmış olduğu çok başarılı çalışmalar oldu. Özellikle bu pandemi ve salgın süreci, salgın sürecinde inanılmaz başarılı çalışmalara imza atmış oldular. Bunu görmüş olduk. Hele Sağlık Bakanlığı'nın yapmış olduğu, her gün yapmış olduğu canlı yayınlar ve toplantılar, halkı bilinç, e, bu konuda bilgilendirmesi inanılmaz takdire şayan hareketlerdi. Gerçekten çok önemli bir e, performans sergilemiş oldu. İç, hakeza İçişleri Bakanı da aynı şekilde çalışmalarını çok başarılı bir şekilde yürütmüş oldu. Türkiye aslında salgın sürecinde hükümetle ve devletle işbirliği içerisinde oldu. Çok olumlu ve güzel adımlar atmış oldu. İnanılmaz bir çalışma oldu. Ülkemiz için, bölgemiz için hayırlı olsun diyoruz. Ee, pandemi hastanesi olarak ilk önce açılmıştı. Bu arada çantaları falan bıraktık orada sevgili Ali Rıza. Sıkıntı yok. Evet sevgili izleyenler, e, şurada Osmanlı tuğrasından Osmanlı bayrağı ve e, Türk bayrağı yazılan bir e, amblem bulunuyor. Tarih kokan bir bina. Burada Sağlık Bakanlığı tarafından ve Cumhurbaşkanı talimatıyla yapılmış olan bir hastane, Doktor İsmail Niyazi Kurtulmuş Hastanesi olarak ismi değiştirilmiş oldu. Ee, bugün açılışı gerçekleştirildi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan açılışa bizzat kendisi katıldı. Biliyorsunuz geçtiğimiz günlerde e, Başakşehir e, Hastanesi açılmış oldu. Başakşehir'de dünyanın en büyük neredeyse hastanelerinden bir tanesi hizmet verilecek pozisyona, hizmete sokulmuş oldu. Ayrıca önümüzdeki günlerde Atatürk Havalimanı'nda şu an yapımı devam eden, bitmek üzere olan hastanenin açılışı gerçekleşmiş olacak sevgili izleyenler. Ee, dün de iki gün önce de biliyorsunuz Sancaktepe'de bir e, hastanenin açılışı yapıldı. Cumhurbaşkanı Erdoğan tarafından açılışı gerçekleştirilmiş oldu. İstanbul aslında sağlık alanında müthiş çalışmalara imza atacak olan bir bölge. Aslında sağlık turizmine de çok büyük katkılar sağlamış olacak. Bunu görmüş olacağız. Dünyanın birçok ülkesinde aslında Ee, insanlar e, sokaklarda ve hastaneler sok koridorlarında hayatını kaybederken ülkemizde böylesine muazzam hastanelerin yapılması ve böyle muazzam e, çalışmalara imza atılması bizi gururlandırıyor ve mutlu ediyor. Gerçekten inanılmaz bir çalışma yapılmış. E, gurur duymak gerekiyor, takdir etmek gerekiyor. Mesela Amerika'da biliyorsunuz e, yüz üç milyon insan hayatını kaybetti salgın sürecinde. Hala da kaybetmeye devam ediyor. Bir de buna yetmemiş gibi ayrıca biliyorsunuz e, George Floyd orada e, siyahi bir e, şahıs polisler tarafından öldürülmüştü. Ayağını e, omuzuna, daha doğrusu boğazına basarak öldürmüşlerdi. Hayatını kaybetmişti. Dört gündür Amerika'da sokak eylemleri var. Amerika adeta yanıyor. E, çok şükür ülkemizde e, inanılmaz e, çalışmalara imza atıldı. Sağlık alanında güzel çalışmalara imza atıldığı gibi e, ekonomik anlamda da çok büyük çalışmalara imza atılmış oldu. Önümüzdeki günlerde ekonomik anlamda daha iyi bir noktaya gelebilmek için de e, e, Ekonomi Bakanı bu konuda e, ortaya koymuş olduğu paket ve programlarla Türkiye'nin normalleşmesi ve iyi bir noktaya gelmesi adına iyi bir süreç başladığını, başardıklarını görüyoruz. Takdir etmek gerekiyor. Bazıları her ne kadar kabul etmese de, beğenmese de gerçekten ülkemizin bu muazzam çalışmasını takdir etmek gerekiyor ve alkışlamak lazım. Sevgili izleyenler, biliyorsunuz geçtiğimiz günlerde daha doğrusu İstanbul'un fethiyle ilgili beş yüz altmış yedinci yıl dönümü kutlaması vardı. Bazı televizyon kanallarında ben gördüm. Orada ne dinliyordu? Ee, bunu fetih olarak değil de bir işgal mantığı olarak lanse edilmişti. Bugün Cumhurbaşkanı Erdoğan burada konuşma yaparken çok sert tepki gösterdi. Dedi ki yani bunu e, fethi anlamayan insanlar bunu bir işgal olarak yorumlamasına da çok sert bir dille tepkisini dile getirdi. Bunu söyleyen zihniyetin aslında bu ülkeye hiçbir şekilde katkıda bulunmadığını da görmüş oluyoruz. Böylesine muazzam eserleri hayata geçiren hem hükümete hem devletimize gerçekten takdir etmek gerekiyor. Ee, yanında durmak lazım, desteklemek lazım, gurur duymak lazım. Ben şahsen kendi ülkemin bu tür çalışmalara imza atmasına gurur duyuyorum. Hele hele geçtiğimiz günlerde biliyorsunuz e, Belgeseli de yayınlandı. Akıncı, Akıncı İHA'ların belgeseli yayınlanınca müthiş duygulanmıştı. Müthiş e, bir çalışma. Biliyorsunuz Akıncı şu an e, hem Libya'da hem e, Suriye'de faaliyetlerini sürdürmüş oluyor. Teknolojik anlamda, sağlık alanında, ekonomik anlamda yapılmış olan çok güzel çalışmalar var ve bizler de bunu takdir etmemiz gerekiyor. Alkışlamamız lazım. Sevgili izleyenler, Arnavutköy Hadımköy'de Doktor Niyazi, İsmail Niyazi Kurtulmuş Hastanesi bugün açılışı gerçekleştirildi. E, açılışı yapılan hastanenin bahçesinde bulunuyoruz. Hastanenin başhekimiyle bir yayınımızı gerçekleştirmiş olduk sevgili izleyenler. Bugün Cumhurbaşkanı Erdoğan buradaydı, açılış yaptılar. Muazzam bir yer. Ee, Arnavutköy'e, İstanbul'a ve Türkiye'ye hayırlı olsun diyoruz. Ee, rahmetli ikinci. Abdülhamit Han Hazretleri'nin e, zamanında yapılmış olan askeri hastane artık e, gene hastane anlamda hizmetlerine devam etmiş olacak. Bizi izlediğiniz için ve takip ettiğiniz için sizlere çok teşekkür ediyoruz. Sevgili izleyenler, H S T V sosyal medyada, Facebook'ta ve YouTube kanalımızda, H S T V YouTube kanalımızda da izleyebilirsiniz, takip edebilirsiniz. Abone olun ve takip ederseniz, destek olursanız mutlu olacağız. Bizi izlediğiniz için ve takip ettiğiniz için sizlere çok teşekkür ediyoruz. Yeni bir yayında, yeni bir konuyla buluşmak ve görüşmek umuduyla. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.